Kütahya'da koronavirüsten ölümler devam ediyor. Pozitif vaka sayılarında düşüş yaşanmadığı ifade ediliyor. İşte yeni tip koronavirüsten Kütahya merkezde ölenlerin yeni sayısı. Kütahya merkezde 11 Aralık 2020 günü 3 kişi, 12 Aralık 2020 günü 9 kişi, 13 Aralık 2020 günü 6 kişinin öldüğü ifade ediliyor. Kütahya merkezde pozitif vaka sayısında düşüşün yaşanmadığı, Kütahya merkezde her gün 1000 kişide pozitif vaka görüldüğü ifade ediliyor. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Evliya Çelebi Araştırma Eğitim Hastanesi ana binadaki durumun ek binadan farksız olduğu da ifade ediliyor. Kütahya merkezde yeni tip koronavirüsten dolayı sadece 60-65 yaş üstü insanlar değil, genç ve orta yaşta olan insanların da hayatlarını kaybetmeye başladığı ifade ediliyor. Kütahya'da koronavirüsten ölenlerin daha çok bağışıklık sistemi zayıf olan, risk grubunda yer alan, şeker, kalp, tansiyon vesaire gibi kronik rahatsızlığı olanların koronavirüse çok çabuk yakalandığı ve hayatlarını kaybettiği de ifade ediliyor. Yetkililer özellikle bağışıklık sistemi zayıf olan risk grubunda yer alan şeker, kalp, tansiyon vesaire gibi kronik rahatsızlığı olanların mümkün olmadıkça kesinlikle dışarıya çıkmamaları, çıkılması halinde maske, mesafe, hijyen kuralı unutulmaması gerektiğini, dışarıda çok fazla kalınmaması ve kalabalık ortamlarda bulunulmaması konusunda uyardılar.